Herkese kolay gelsin. Bugün sizlere çok cici bir projeden bahsedeceğim. Çok çok kolay. Hatta yapımına başladım. Sizler ilmeklerinizi atıp bana yetişebilirsiniz. O kadar kolay bir örgü. Şimdi ben sol şişimin üzerine 17 adet ilmek attım. Çünkü bu projeyi çalışırken tek sayıları kullanacağız. Örgünün birinci ve ikinci sırasında ilmeklerimizi bir ters bir düz ilmek attığımız için sizler de bana çok rahat bir şekilde yetişebilirsiniz. Bakın ben birinci sırasını hemen ördüm ve getirdim. İlk ilmeğimi düz ilmek olarak, ikinci ilmeğimi ters, düz, ters şeklinde ördüm. İlk sıra bitmiş oldu. Örgümün ikinci sırası arka yüzdeyim. İlmekleri görmüş olduğum gibi öreceğim. Bakın o yüzden ters ilmekle başlıyorum. Devamında ise bir düz, bir ters, tekrardan bir düz, bir ters ilmeğim var. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Yani örgünün birinci ve ikinci sırasında aslında bir ters bir düz örgülerimizi birbirinin üstüne denk gelecek şekilde örüp sırayı bitiriyoruz. Örgünün üçüncü sırası ön yüzde ve dördüncü sırası da aynı işlem. Gerçekten çok çok kolay örgülerden bir tanesi. Sizlerin de rahatlıkla öreceğinize inanıyorum bu projeyi. Battaniyelerden yeleklere, aklınıza gelebilecek birçok yerde bu çalışmayı yapabilirsiniz. İkinci sırayı da tamamladık. Bakın. Şimdi ilmeklerimizi bütün bir ön yüz boyunca şuradan kurtaralım. Düz ilmek olarak örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan bakın. Örgünün üçüncü sırası bütün ilmekler düz ilmek şeklinde örülüp sıra sonuna kadar devam ediliyor. Şu şekilde bütün ilmekler düz ilmek. Sizler de göreceksiniz, çok çok kolay bir proje bu. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar bu tarz örgülerle başlarlarsa ellerini rahat alıştırırlar. Şimdi bir sıra düz örgümüzü tamamladık. Örgümün arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Tekrar yapacağım işlem bütün ilmeklerimi düz ilmek şeklinde örmek. Örgümün arka yüzündeyim. Tekrar düz ilmek olarak öreceğim ki ön yüze bir sıra haroşo dişi çıksın arkadaşlar. Haroşo biliyorsunuz bir örgü tekniğidir. Görüntüsü ters örgüye benzer fakat biraz daha toktur. Bakın tekrardan düz ilmeklerimi örüyorum.
Hem ön yüzde hem de arka yüzde düz ilmeklerimi ördüğüm anda ön yüze bir diş haroşa dişi çıkar. Yani haroşa örgü iki sırada bir oluşan bir örgü çeşididir. Dördüncü sırayı da tamamladım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi yapacağım işlem gene bir ters bir düz örgülere başlayıp devam etmek. İlk ilmeğim düz ilmek olduğu için örmeden aldım. Ters, düz, bir ters, bir düz şeklinde birinci sırayı ve ikinci sırayı tamamlayacağım. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman üçüncü sırada bütün ilmekleri düz ilmek olarak öreceğim. Arka sıra dördüncü sıraya geçtiğim zaman gene bütün ilmekleri düz ördükten sonra haroşa dişini oluşturacağız ve sırası üstüne tekrardan birinci sıraya dönüp örgümüze devam edeceğiz. Ara ara böyle kolay projeler paylaşıyorum sizlerle, biliyorsunuz. Bakın, bir düz bir ters ilmeklerimiz hazırlandı. Sırası üstüne geldikten sonra model kendini daha net gösterecek arkadaşlar. Şu anda çok belirgin değil. Ama hem ön yüzünü hem de arka yüzünü kullanabileceğiniz bu projede özellikle battaniye çalışmalarında eğer astar kullanmayacaksınız bu tür çalışmalar rahatlıkla yapabilirsiniz. Hadi bakalım ben biraz daha öreyim ve kapak resmi için sizlere hazırlığımıza başlayalım.